Gördüğünüz gibi Aysel abla el arabasıyla geldi.
Evet.
Çuval mı alacaksın Aysel abla?
Dolmalık biber alıyorum, patlıcan alıyorum.
Araban da o biçim fiyakalı abla ya.
Güzel. Evet, ben beğeniyorum.
<laughs> En güzel. Mesut abi şuraya bir bakın ya. Arabayı alan koşuyor.
Koşsunlar. Koş abla, hoş geldin. İyi ki tez geldi, yoksa kalmaz.
Valla o yüzden ben hemen erken geldim, kapayım diye.
Vallahi biz de öyle. Ablam kalkıyor diyor hadi pazara. Çünkü 2 gün önce, 2 hafta önce geldik, hiçbir şey kalmamış. Saat 10 hiçbir şey yoktu. O yüzden 7.30-8'de gelin. Güle güle ye. Ne git seç. Git torbada seç. Bu burada.
Torba almıyorum da ben.
Ha. O zaman poşet ver. Toprak salata. Çok güzel bostan salatalığı, harika bir tat var. Ev salçası Mesut abiden. Biber ve domates. Karışık salça var bir de. Çok muhteşem. Bunları kaçırmayın, alın. Kasa kasa domatesler. Torba torba biberler gidiyor. Vatandaş artık torbayla alıyor.
Torba gidiyor. Karakoçan kaliteli malı da çok iyi biliyor.
Şimdi torbayla gitti o değil mi?
Torba tabii. O da orada geliyor da.
Oo.
Oğlum yardımcı ol. Koş koş koş. Adam bunları da çek oraya. Adam onları çek oraya. Abla senin 75 lira. 60. Oraya bırak. Çuvalın yanına bırak. Koş son torbalar son. 5 lira varsa ver, yoksa bir şey olmaz. Tamam. Abla abi senin bir torba aldık bir tane, tamam bir tane mi alıyorsun? Bir torba. Yanını tamam.
Tamam, 10 kilo daha alacağım.
Gider o zaman burada sen.
Çuval çuval gidiyor. Erken gelen alır.